Kürüsü yedi o. Sağdaki warrior süper daha sonra.
Şarkı sesi sos full, full mü bu arada?
Bıçak at, bıçak attım iyice.
İyice aman akıyım.
Gördün mü hareketi? Neyse.
yedi yedi.
Şu köşeyi topluyor orman tarafını da.
Berk abi aleykümselam. Kendin mi bastın kardeşim, aldın mı?
Akmeli topluyor.
Bu item
Koş abi.
Oğlum hepsi ölü gözüktü lan bende.
alındı.
Şekilli şekilde hepsi ölü şu an.
Ama çar benim değil, item benim değil, öyle söyleyeyim.
Bir şey basıyorum.
Ses nasıl gelmiyor abi da?
Hepsi ölü gözüküyor ya bende.
Sıkıntı yok abi. Şimdi gerçekten ölecekler bak koş. Şimdi F T S atar.
Bunlar ölü zaten hepsi amına.
Şarkı sesi yok mu şu an?
Yo, bukta işte kanka.
Presleri yok. Ha varmış. Şu malis attım ben ona. Buffer mı o? Tamam. Serhat kör at. Geri gel geri gel. Atma atma bekle.
Atacağım atacağım kür.
Tamam.
Savaş'a kör at. Kör at.
Seni bekliyorum Şükrü.
Şimdi kör at. Birliğe koş.
Kör gel de.
Vur. Vur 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 lan. Saplı kafama vur.
Ben de sabıyordum. Ölecek ama.
Savaş kür. Tamam. Bak parti başkanı parti başkanı parti başkanı.
Gel lan.
Hakan bana koş.
Kılıcı bastım, keseceğim ben bunu.
Desin bana hazır. At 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 birliğe koş. D B malis. Birliğe vur. Sen birliğe vur bak seri. B- Bırakma kürü yok. Kürü, hala kürü yok.
Ben keseceğim keseceğim.
Hala kürü yok. Kürü geldi torlu.
Kör açacağım bir tane daha. Körler, körler,
En
Parti başkanı.
körler, körler.
sağda, en sağda.
Staff'a gir. Serhat Staff'a gir.
Staff'a gidiyorum, staff'a gidiyorum.
D B malis.
Beyler lag var Meli.
Tam birini kattım, buffer'ını saplayacağım.
Bastım on. Bastım on. Z oyna Z
Ölecek öldü.
Çok iyi.
oyna Z oyna.
Moirane Damadret
Z oynayayım da kime
Doza flex
aboneliğini yenilemiş.
vurayım ama.
sana. <laughs> Var,
Eyvallah abi, altıncı ay için sağ ol.
Şimdi vur amına koyayım ikiniz işte.
de, desasana şey Emir bana. Varliyon. Hadi Thomas.
<sighs> Dev atmaya mı üşeniyor yoksa?
Yok altta baktım.
Teşekkür ederim, sağ ol abi.
Ay.
Adamları kestik ki fel ölecek şimdi amına koyayım. Gel gel sağda bir mele daha var.
Baba onlar savuşturamaz ya herhalde.
Altara baksana.
Aa Meşe ayrıl bir. Nova yeme. Nova gelecek önüne. Koş şimdi desi yok. One hazır. yedi. Aldım onu. Öldü mü lan?
Bize kalmadı amına koyayım.
Ensadan koş, ensadan koş.
Öldü öldü.
Birliğe doğru koş. Buff'ını sil. Bekle şimdi sildim. Hadi.
Ekoz atıyorum. Ölecek.
Shadow dikkat et Serhat. Shadow çık.
Ölebilir ya. Aldım Hakan. Savaş satarsın çok iyi.
Ben de çıktım.
Çiko çekmiyorum seni de teklenebilirsin.
Kür attım sadece. Attım.
Çek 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 çek. Kit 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 kit.
Şimdi aldım.
Kür attım.
Ha kit değilmiş elim düşmüş. Durma. Dön kanka şimdi.
Warfresh basılı basılı sık.
Tamam devam et şekilde konuştum benim.
Çitledin mi? Sami'ye koş.
Bunu kapattım.
Hazır.
Evet de bitti ya.
Şu öndeki D B'li papa büyük. Güzel kill. D B Malis.
İki lan kalsın.
Bu kit yemiş. Vursana Hakan abi. Malisi bak.
En sağda Lady Von geri gel.
Ben ölürüz.
Nova yiyeceğiz. Durmuyorum ben Hakan.
Ben çıkacağım.
Şık aldım seni ya.
Sap var bende.
Geldi geldi. Ya ayırsana hepsi oldu gel gel.
Uzan.
Çiftledin mi?
Bitecek ama ya. Dedim mi?
Hangisine yapışayım?
Koş direkt buffer'a yapış da Hakan. Çık çık Saves çık. Ona kür at ona kür at. Birliği hazır.
Attım.
Debetor debetor. Malis attım. Dikkat Saves. Elim Malis'i aldım on.
Abi bir tane vurdum çıktım da.
Süpersiniz.
Hakan çekmiyor.
Terse gittim Hakan sen kurtar.
Öldü mü o? Süper
Tamam tamam.
Şık aldım seni.
lan.
Sıkıntı yok, öldü.
Ya çekmeyi de bilir neyse.
Parti başkanında F Parti başkanı F Press buffer'dan önce Saves kür. Hakan kendini bir fulle.
Lan nasıl vuruyor ama?
Ben fullledim.
Ha bizim meşler burada.
Hakan Hakan klan başkanı Press'e dönsene şuna bir vur kanka.
Kapattım giremiyorum.
Arkanda arkanda arkanda.
Çok masumca öldüler lan.
Ses olmayanı atabilirsen.
Des atacağım.
Süper de düştü ona. Press full'du.
Ekoz atıyorum abi, ölecek.
Malis yok uzak.
Şöyle de koşayım ben.
Önümde kim var?
Lan burada bir parti var.
Geliyorum geliyorum. Çıkma çıkma des atacak.
Geliyor size bir tamam.
Çıkma. Birli Malis'le.
Tamam atsın.
on K geldi, dön dön.
Öleceğim lan.
Hayır dön dön. Kürünü al dön.
Bir şey yok, bir şey yok.
Torlu kafan torlu torlu.
Okçudayım.
Yemedi toru ya. Ona vur. Des olacak. Koş ileri.
Şükrü o E F tarafında da eskiler var da.
Sen koş koş.
Sen git aşağı oraya.
Görüntü e, diğer şeye göre bulanık.
Ben gidiyorum. Siz devam edin. Tepeye devam edin.
Yarından sonra düzeltiyoruz abi.
Tam bitti bur herhalde.
Yarın kendi
Dur B P'yi keseyim
Şükrü aldım
evime geçiyorum.
geleyim.
seni.
Artık şey olmayacak.
Celeste aldım.
Benim çekme bir saniye.
Tamam sen takıl.
Ben S'den sildim şunu.
Emir direkt solun.
Çek çek çek.
Şimdi alıyorum, aldım Hakan.
Değdi mi tor acaba? Vur bakayım.
Değil de.
Magic kesme. Toplasın bakayım bir. Bir link atıp. Aynen.
Siz orada takılın, ben döndüm kanka.
Yukarıda okçu var Emir. Ona vur. Ben gidiyorum. Vur vur Hakan vur. Bekleme bekleme vur. Önünde bir tane daha var.
Yarından sonra düzeliyor abi.
Çekiyor.
Kalite düzeliyor. Sıkıntı yok.
Sil sil geldim.
İdare edin bugün.
Ee, full. Sağda.
Reis kür attı da işte.
Silemiyorum onu.
İdare edin ki aynen öyle abi.
Oğlum bak Mage'i keserim ha.
Kes bir link yok zaten ya. Toplayamaz. Ben döndüm ya.
Eko zaten bir tane de yok.
Vallahi ben de mondayım kanka da şu an. İki kişi var orada.
Yayın aç dört yüz. Ya eyvallah abi,
Hatta topluyorum kanka biraz.
Al al.
teşekkür ederim, sağ ol. dört yüz seksende izlerim.
Kürle başlıyor.
Çekmiyorum ya bir saniye.
Utku abi aleykümselam, hoş geldin.
Tehlikeli bir yerde. Tamam Şükrü çektim, eski C S'deler kanka.
Kral geldi ya.
Dikkat ama çok fight'ın içindeyiz şu an.
Kralım benim.
Hemen bir yaklaş eski boss hazır. Ya da görmez basın hazır. Vur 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 geldi kürün.
Süperliyim, körler Şükrü, kör bir. Körü çiftledim.
Shadow çek, shadow çek, shadow çek.
Shadow aldım, körler.
Savaş kür.
Bir şey yok bende, bir şey yok.
Tamam çekmedim. Çekmedim.
Savaş kür.
Nasıl ölmedi lan o?
on K. Dön hemen arka. Biri hazır, tekrar yaklaş. Bekliyorum hazır. Çık Savaş, Savaş bir çık. Hazır Hakan koş yedi. Kafan tor hemen isim ver. Öldü gibi. Aldım onu.
Hakan abi Sezo Sezo küçük.
Sen vur, ne atıyorum sana.
Birliğe birliğe dön. Patla.
Şükrü elim sende. Aynen.
Öldü o.
Birliğe hazır. Koş yedi. Z'den birli
Körler körler
Güzel padre padre.
birli birliğe vur.
çekme. Aa Şükrü ölebilirsin.
Arkada birliğe vur. Aldım körümü. Bir diğer asası kafamda F kür.
Tamam çekmiyorum. Körler.
Kafamda F kür. Sağdan gelen perli torlu.
Pali pali.
Perli asas. Perli perli. Gördün mü perli?
Venom.
Venom mine. Şuna hazır.
Kritik bastım.
Kürsü Hakan patla. Ha, ileride vur. Dikkat et ama.
Hakan elim sende, pot bas.
Şu birliğe hazır yaklaş.
D B'sini darlıyorum.
Evet yapış hazır.
Devam devam.
Hakan yaklaş hazır. Süper. Le. En sağda okçular. Kaçtılar ya. Tamam.
F iki vuruyorum.
D B'yi darlıyorum.
Yapış yapış.
Evet.
Diğeri diğeri hazır. Pat. La. Kürüsü Malis geldi.
Ulan Malis'i beklemedim
Ah lan.
Kürü diğerine tekli kür attı herhalde amına koyayım.
ama.
Git Zuhan'a hazır bir daha D B düşür.
Koşsana Hakan abi.
At.
Diğerine patsana torlu Quest'e.
Mage Nice denedim.
Quest'e Quest'e.
Kendime kür attım.
Bende tap var.
Kordayım de Mage'e koşuyorum.
Tamam. Arkanda küçük asas hazır. Yaklaş birliğe bekliyorum hazır.
Beni sildi, kendime attım.
Yaklaş. iki alacağım. Koş. Ye. De alacağım şurada kürünü.
Şukotor var bende şu an, tamam.
Tamam. D B'sine fikir diğer asas geldi işte. Büyük asas hazır. İçinde. Yaman dual. Koş onu.
Ne oluyor lan?
Tepede koş koş koş.
Evet.
yedi.
Niye lag var ya?
Biraz tehlikeli yere girdim ona göre.
Serhat elin şeyde olsun.
Tamam geri aldım.
Devam.
Yok geri gittim ya.
Hako göremiyorum pozisyonu
Birliği hazır.
Grip attım.
söylersen.
Yaklaş. Tamam buffer yapıyorsun Emir.
Şimdi bekliyorum hazır.
Fax'la.
Düştü. Torlu on. O link atacak. Atma sekiz. Bunu patla bakayım Pres'e. Pürüz yedi.
Besim yok Serhat abi.
Tamam.
Götten yemem açıyor ki abi.
Serhat'a Despas düştü.
Kit miydi lan? Aynen.
Yok yok.
Önümde birli falan var. Buff'ını sildim onun şimdi. İleride birli hel atıyor, düştü.
Girişten geldiler.
O T P yapıyor. Torlu solu küçülmüşler. Koş patla patla isim ver. Bir şey yap.
Eko vuruyorum. Vurursan vursan. En soldan
Vur vur.
Tara tara tara.
Beto Beto.
Poltek.
Yıkıldılar.
Monster Eko uzatıyorum.
Bana yakın mısın? Sağa gittim biraz.
Monster'a gidiyorum ben.
Yok ben bayağı ayrıldım da.
Tamam ben sana geliyorum.
Neyse tamam siz devam edin, adam varsa orada.
Geliyorum ben abi.
Benimde de var. En sağda bir parti başkanı düştü.
Çekti buraya, kaçıyorum ben.
Emir sol arkanda da sonra ağacın arkası.
Des attı Emir.
Torlu.
Yok.
Şuna buff'ını sildim.
Ben patlatacağım.
Eko uzatıyorum. Vuramıyorum ki.
<laughs> Ajan dikkat et soluna.
Aynen ben keseceğim.
Hakan sana geldi. O B L tarafı birliği yedi. Çok uzaksın Hakan. Ondan O B L'de de.
Ya ben bunları nasıl yakalayacağım?
Gördüm gördüm. Dolu mu hala?
D B sadece D B var. Malis. Hakan daha sonra şunu F F F F.
Beni al. Aa, süpersin.
Şükrü arkam.
Hazır. Kürnal süper tor. Koş ileri.
Desim yok.
Tamam koş koş. Düz koş böyle bak. Soluna var. Görmüyor musun küçülmüşleri? Koş lan.
Evet.
Bir düştü. Burana. Büyük kür atan daha sonra büyük kür atan. Nereye gitti o?
Paraya vursana, Eko uzatıyorum.
Tamam vur. En sağ torlu T P yapıyor. En sağ, en sağ, en sağ.
Uzak kaldım mı?
Şunu buff'ını sildim. Pot bas Savet.
Bilizli.
Havada havada geldi. Çıkma çıkma. Arkana bir D B attım, bir D arkanda.
Şükrü arkandan seni silebilir de ezik partisi.
Geliyorum ona da. Ben keseceğim onu.
Ben bunu kestim. Sal bunu.
Tamam sabattım kafama. Devam et.
Febişo öldü.
Şunun arkana buff'ını sildim. O Şerif varıyor da kesemez.
Geri attım sana.
Şerif varıyor'u.
Ben bunu keseceğim. Buna bir şey gelirse. Tamam gerek yok. Öldü bu.
Emir devam et düz. Önün önün.
Kaçıyorlar diye hiç durmadım ki, adam buff'a durdu önümde.
Van Basten var. Solda bak, gördün mü? Klan başkanı falan. Önümüze topluyor bak şu an.
Shadow Dancer hazır git.
Evet önümde şu an.
Torlu.
Novalı aga vur.
Şu D B tor.
Febişo'yu vur.
D B tor. Toplan. Kür atacağım.
Körüm şu an. Devam. Körüm, atma atma.
Arkanda birlik buff'ını sildim.
Çok güzel oldu ha şu an P K.
Tektonova'da.
Fele öldü ya.
Önden birli birli yedi yedi yedi.
Öldü mü?
Sağlı koş onların o doğru önüme doğru. Vur o canı silmiyor. Tamam tamam. Ona da koş vur.
Ben şunun canı az.
Malis. Reis alkol aldı ama. <laughs> Alkollü herhalde amına koyayım.
<laughs>
Sola çekiyor bak ileri. Aşağı düşünme.
Düşün olmadı.
Şunu full lan şuna git vur soluna amına koyayım.
Komple düşelim ya. Ben de düştüm.
Pot bas gelecek on kan. Tek shadow. Sen pot bas.
Sonra z- direkt zaten parti başkanındayım.
Angel mi Hakan sen? Koş.
Yok yok yok.
Şuna vur.
Şükrü düşeyim ben de döneyim Mono'ya.
Çıkma çıkma. Sen düşme kanka. bin dokuz yüz yirmi.
Tamam ben Mono'ya döndüm.
Körüm.
Hakan sağ quest'e dön. Ölecekler ki.
D B'liyim.
Sağ quest. Kürat. Bana koş oğlum.
Attım.
Nereye gidiyorsun?
Sıkıntı yok.
Dön arkana. Serhat düş.
İyi güzel.
Sana attım, sana attım.
Ölüyorum.
Düşüyorum geliyorum kanka. Geriden geleceğim biraz.
Savaş attım. Koş D B'sine bir fikir. Bana kürat bana kürat atma.
Abi çok hassas var.
Atacağım ben. Tam koş ölecekler ölecekler.
Geldim şu an tamamdır.
Onu düştü patla patla.
Ya bunlarla kapışırız abi. Bunlar ezik amına.
Beni verecek, ben bilerek işlerinde vuruyorum. Verdi. Kürümü attım.
İlk yan asas torlu, ilk yan asas.
Benam gelecek.
Ya masif atıyor durup ya. Allah'ım kafaya bak.
Serhat gel. Tamam Serhat ajan burada yürü.
Ya buradayım.
Bahadır abi aleykümselam.
Uzak oynuyorum biraz. Sikebel taktım.
En solda şuna hazır ol. Sağlı koş presine doğru. Sağlı koş, sağlı koş.
Kör yok kanka şu an.
Ton atıyorlar abi.
Ee kanka.
Tepeye gidecek.
Adam güzel çekiyor.
Aha lan.
Kür attı ya.
Dikkat seni verdi. Çık Shadow, çık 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 çık.
Dikkat. Shadow'a.
Çok uzağım
Hakan ton
Beni vermiş kanka.
oğlum ben.
atsana, göremiyorum pozisyonu.
Beni vermiş, yok yok.
Bana veriyor şunu.
İp attım bir.
Savaşı kürat, birli torlu, birli torlu.
Attım.
Körüm. Şu mu? Buraya mı? Evet.
Yeni birli D B tor, yeni birli D B tor. Kaçtı arkada bir Malista.
Şimdi beni vermiş olabilir.
Savaş kür. Shadow kendi kür al, aldım o kanı.
Sap var.
İkiye alacağım, sen ikiye aldım.
Şimdi attım kendime.
Bana kür at, bana kür at, çabuk bana kür at.
Şıkı aldım da çok
Lan kürüm yok.
Kafamdaki atsa gel, birli torlu,
yakınız ya.
Attım attım.
bir torlu, bir torlu. Sana aldım diyorum, beynini siktiğim.
Tamam bir kere attım, sıkıntı yok.
Aldım kürünü. Arkandakine dön, birli yedi. Çık Shadow, çık. Savaş kür.
Ben uzak oynuyorum.
Büyük küratını etki öne, küratını etki öne.
Allah aşkına vur şuna ya. Öldü adam.
Abi a- target yedim, ne yapayım?
Kafamda kafamda küçük hazır. Gel, yaklaş.
Şıkı çekmiyorum.
Vur. Vur, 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 vur.
Ölecek, vur vur direkt vur direkt vur.
İleri koş, torlu pres. Düş. Evet tor.
Yitik hoş geldin, eyvallah.
Abi adam. Aa yetmiş beş atıyor lan, Allah belanı.
Bir daha at, bir daha at, bir daha at.
Z'de kes lan şu ezikleri. Hakan harca şunları
beş bak.
Ne ez ya abi, adam demeyeceğim ya.
skillini.
Aha baba zehir.
Harca şunları. Torlu.
Oo burası çok iyi Şükrü. Şükrü seni aldım kanka.
Koş Serhat'a, koş.
Aynen.
Birli düştü. En sağda mage var da onu siktir et. Birliği bir kes. O B P'nin de buff'ını sileceğim de uzak. Sildim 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 buff'ını.
Baba zehire vuruyor biliyorum abi.
O kit değmiyor. Evet kit yedi.
Nasıl B P?
Hadi.
Senin benimle oynadığın.
Vallahi yirmi, yirmi beş skill attım abi.
Big Boy'u kapat. Bunu kesen gerçek oyuncudur.
Tek atıyor ki amına.
Sağ sağ koş sağ klanlarına doğru Serhat. Ever Crazy'e doğru.
Gidiyorum kanka. Aa, Blink var mı hazır? S var mı hazır?
Evet evet.
At.
D B'le. D B'le. Malis yok. Para. Tor. Kapı.
Tık diyorum sana. Bak K S alacağım baba. Hop.
Lan bıçak atamıyorum, dur yerinde.
Hadi be. yüz doksan bir vurduk abi. Ben dönüyorum onu ya.
Altlarda şu partide Karus'ta P K var ya nefes alamazsın amına koyayım.
Morgot aleykümselam abi.
Ne server'a batıyor yarrak.
Çok okçu var kanka herhalde ya. Uman tarafında mı acaba?
Nefes alamazsın mı?
Biz yine üç bin yüz kasmışız dört kişi. Allah bereket versin.
Asas adamın grafiği gibi sürekli düşüyor demiş. Aleykümselam Adorun, hoş geldin, sağ ol.
Hiç anlamadı. Emir'den fazla killim var şu an.
<laughs>
Tek atıyor ondan.
İnce'ye ben yeni aldım baba.
Tıkıtım, tıkmatım.
Elay var anlıyorum.
Önümüzde özürlü parti var.
Baba kör yok, hiçbir şey yok, dikkat edin.
Yaklaş. Düş. Çık çık. Kürat aldım onu.
Şuka al seni.
Kürat.
Booster attım da abi erken.
Kanka atamayacağım ki amına koyayım.
At artık beynini siktim. Giriyorum range'ine amına koyayım.
Atacağım atacağım bekle. Tamam.
Şuka ay.
Şu presi dön Emir. Şuna dön. Süper. Be bekliyorum. Ya da diğeri diğeri.
Eşliği ver patlatayım.
Es hayır hayır şuna koş.
Şu kim amına?
Süperli. Rakyo. Süperli o eşit ordu sonra. Bak onu kes ama. Ha eşli kesin. D B D B D B.
Abi sonra solda saf atan, solda çakal.
Shadow pot bas tekton.
Bak o.
Ases.
Hı hı.
Bunlar kaçamıyor.
Oğlum la...
Ben bilançoyu keseceğim.
Des varsa at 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 çabuk.
Abi ben ta biz neredeyiz, dur geliyoruz.
Şuka ölmezsin değil mi? Ha?
Yok yok Malis. Terse kaçtım. Atamadım Malis. O hala torlu sonra.
F K'nı atabiliyor muyum en sağda?
En sağda Y.
Yerine git. Emir desin bende olsun, çek sen.
Dur dur dur. Resim yok abi.
At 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 Emir.
Sadece Paris Hakan.
Lan. Çok iyisin lan. Bak.
Oğlum Dual V B çok iyi ya.
Bir Malis arkandaymış. Biraz koridorda.
Ekoz attım da.
Şöyle bir önüne çıkma çalışması.
Artık skill atayım. Aha.
Ah lan bu çekti ne bu çekti ne?
Ya Hakan abi sen bir sakin.
Oğlum adam benden korkusuna çektirdi kendini ya.
yetmiş tepesi var. Ya Human onlar tamam.
Mage misin Emir?
Ben döndüm Moni'ye, seni sizi çekeceğim.
Niye abi niye söyledin anlamadım.
Stel bastın mı Hakan? Çekeyim mi?
Çekme dur, mage'ini kesiyorum ben.
Biz abi, ben beni çek beni.
Tamam seni aldım.
Eşeğe vurmayın şükür demiş.
Adama minör at Allah seni.
Merdo Reis.
Hakan ne yapıyor?
Sambat niye öyle söyledin ya? Sen niye herkesi tek atıyorsun?
H G diyor kanka.
Ben çok iyiyim abi çünkü. Çar neden böyle vurmuyor?
Çek beni.
Acaba neden? Acaba hangi pro... Neyse.
Ne yapıyor bu jilet? Ne diyordu o videoda? Nerede böyle mi diyordu? <laughs>
Normal bir kişi burada ne var diyor. Aa arkadaşlar diyor.
Bu jilet burada ne yapıyor?
Skill, skill basıyor diyor.
Yarıyorsun.
Düştü düştü vur.
Ya bana yetmiş iki bu.
Özcan abim yayın hayatta sonlandı abi.
Aha.
Başlamadan sonlandı amına.
Zirvede bıraktı reis. Onlar görmüyor bak taştan.
Abi ben dönüyorum Monu'ya.
Direkt gör, koş.
Ha, görüyorlarmış.
Şuko kalabalık mı, geleyim mi?
Koş koş lan görmüyor diyor. Koş vur. Nomadiler tara tara tara.
Tamam ben Monu'ya döndüm. Dikkat edin.
O yetmiş beşi bekle kanka aynen.
Öyle skill bekletirim. Öyle bekletirim işte.
Dostum Kuryan'ı sildim.
Kanka Mon'da bir parti var da.
Tek başına gideceğiz. Sevesi yok.
Ama Efe ile kesecek burayı.
Yek.
Yok. Hayır.
O bizim asas parti burada.
Al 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 al
Al al kanka boş yapacağım.
Allah onlarla onlarla.
çok iyi parti.
Şuko'yu hiç çekmiyorum ya. Burada şey E F L ile kapışıyorlar.
Sağdan düştüler.
Buradan indiler oğlum.
Hakan koş.
Evet evet.
D B'li o.
Ben uzağımda pres patlatırım ya da şu mage'i.
Sağa bir link attı.
Magi'ye baksana.
Çift attı sağa. En sağa. Quest'e koşsana oraya. Mage'e. Quest, Quest.
Mage'i mi?
Koşsana Mage'e.
Abi ton atacak ki.
Bence toplayabilir.
Des atmıyor. Atayım ya da bir tane bir daha atabilirim sonra.
altmış iki mek inşallah. O bir şeyler yapmaz.
İleride de karısı var. Toplayacak toplayacak yürü.
Oha çok kalabalık lan bura.
Serhat on, e, onların Quest'e gelsene.
Bir S ver.
Koş.
Kanka geliyorum. Orada
Allah!
F R Torlu önün.
olmam bir kırk saniye sürer. Dikkat edin.
Torlu torlu. Ayıkla. Shadow Savage kür.
Magi'deyim ben.
Yavaş.
Sağda Warrior sildim. İşinize geldi. En sağda Iron Pack M P'yi sildim. Demin kesemedi. En sağ ileride.
Abi bize geliyorlar.
Onu kes. Tam kaçıyor onlar.
Öldü o.
Kaçıyor. Görmüyorlar. Sen devam et. Birliğe hazır. Düş. Dur. Serhat beni ben kaçıyorum alırsın.
Ne güzel kalkan taktı lan.
Alma.
Çek, çekeyim mi? Tamam.
Bana kür at. Yakın mısın? Kafama gel. Şunu buff'ını sildim.
Yok değilim değilim. Çeklersin kanka. Değilim, yürüyorum.
Atacağım kür.
O özürlüye söylüyorum kür at.
Attım.
Yakın mısın diye de yakın değil. Birliğe koş. Geri çek. O küçük pres şimdi hazır. İçine içine. Torlu en yakın olan.
Fuji Fuji.
Torlu.
Şuka ben de tependeyim şu an.
Süperliyim.
Gördüm seni.
Kür havada geldi.
Sıkıntı yok.
Dön direkt birli süper.
Tam arkanızdayım.
Li. Aldım onka. Aldım onka. Buffer'a koş. Fikir saplar. Çabuk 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 vur.
Milena.
İleride çekildi yapıyoruz hazır. Düş. Koş koş koş. Vur vur vur.
Human destek de geldi. İyi saldırın.
Full select lan.
Var abi.
Allah aşkına vur ya.
Ya Hakan abi bak Eko uzatıyorum bak.
Koş ileri.
Bak.
Emir desin var mı hazır?
Var abi.
Neyse iptal iptal.
Ya o billediğim Warrior'a var ya.
Ferhat abi hoş geldin.
yedinci skill'i vurdum, yüzde bir canı kaldı yani. O yüzden kür atmadım sana.
O nasıl ölmedi abi de o?
Bizim var bizim warrior işte çay içiyor falan herhalde arkada.
Yo adam çok iyi kalkan taktı hiç ben ona vurdum. Vurdum vurdum cidden vurdum onu.
Ha, vuruyor aynen.
En sağ arkaya dön Kasımpaşa arkanda arkanda Quest'e. Yaklaş. Nereye gidiyor bu ya? D B attım sadece.
Bak şimdi ne yapıyorum bak.
Delerim bak. Yok delinmiyor.
Abi adam bir kayıyor la.
Gezeceğiniz.
Rahat ol.
Meşer. Serhat Teklon.
Meşler.
Tamam. Aa, görmedim Şükrü.
Koş oraya.
Oğlum
Toplon. Koş koş. Quest'e koş. Quest quest quest.
Çok iyi lan.
Sonra tamam bırak bırak ya.
Minör atmasam ölecek ya.
Sen de.
Önümüzdeki kuledeki mage'ler mi dedim de hiç görmedim valla.
ben de oraya bakıyordum.
Aynen.